Arkadaşlar, bugün sizlerle Kötü Kalpli Aslan'ı okuyacağım. Şimdi başlayalım. Ormanlar Kralı Aslan kayalıkların arasındaki yuvasında yan gelip yatıyordu. Etrafına bakınıp şöyle bir gerindi. Canı o kadar sıkılıyordu ki kafasını yuvasından şöyle bir çıkarıp dışarı baktı. Hava çok sıcaktı. En iyisi yuvamda kalmak diye geçirdi içinden. Tam bu sırada Aslan Kralı soytarısı tilki geldi. Günaydın kralım, bugün nasılsınız dedi. Aslan, sorma tilki, hiç iyi de- değilim. Canım çok sıkılıyor. Biraz eğlenmek için ne yapmam gerektiğini düşünüyorum. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Belki sen beni eğlendirecek bir şeyler bulabilirsin. Tilki aslanın bu isteğini karşısında şaşkına döndü. Ay, ayrıca biraz da korktu. Aslanı kızdırmak istemiyordu. Hemen dışarı çıktı. Bir sağa bir sola yürüyüp düşünmeye başladı. Hemen aslanı mutlu edecek bir şeyler bulamalıyım, bulmalıyım. Yoksa beni cezalandırabilir diye geçirdi içinden. Birden aklına parlak bir fikir geldi. Yeniden aslanın huzuruna çıktı. Sevgili kralım, çok parlak bir fikir var. Hayvanlar arasında bir yarışma düzenleyebiliriz. Bu sizi eğlendirir dedi. Aslan, iyi de bunun neresi eğlenceli? Akılsız, bu sıcakta bir de dışarı çıkıp yarış mı izleyeceğim diye kükredi. Tilki kork korkudan titreyerek hayır kralım, ormana haber gönderip tüm hayvanları yuvanıza getireceğim. Birbiriyle yarışacak hayvanları öyle bir seçeceğim ki gülmekten kırılacaksınız dedi. Nasıl olacak bu, biraz daha açıkla, eğlence bunun neresinde anlayamadım dedi.
Tilki sinsice güldü. En zayıf ve en güçlü olanları eşleştireceğim. Biri yarışı hemen bitirecek, diğeri ise debelenip duracak. Bize de eğlence çıkacak dedi. Bu plan aslanın kafasına yattı. Haklısın, eğlenceli olabilir. Karşımda ne duruyorsun? Git ne yapıyorsan çabuk yap diye kükredi. Aslan ve tilkinin bilmedikleri bir şey vardı. Bilge Baykuş tünedi kayalıkların üzerinden tüm konuşulanları duymuştu. Yapılan dev davet üzerine tüm hayvanlar ertesi gün aslanın yuvasının önünde toplandılar. Çok heyecanlıydılar. Neden çağrılı, çağrıldıklarını merak ediyorlardı. Kalabalığı gören tilki hemen bir kayanın üzerine çıktı. Birkaç kez öksürdü ve konuşmaya başladı. Sevgili o orman sakinleri, kralımızı, kralımız Aslan büyük bir yarışma düzenlemek istiyor. Kim, kim, kimlerin hangi dalda yarışacağını yarışacağını kralımız Aslan belirleyecek. Her gün tek bir yarış yapılacak. Günün sonunda birinci olanlar ödüllerin ödüllendirilecek. Ödülün ne olduğunu yarışlar bitince açıklayacağız. Şimdi dağılabilirsiniz dedi. Orman hayvanları şaşkındılar. Pek bir şey anlamamışlardı. Ama hepsi de ödülün ne olacağını merak ediyorlardı. Bilge Baykuş tünedi kayalıktan onları izliyordu. Durun bakalım, Aslan Kral ve Aslan Kral ve Sinsi Tilki hayvanlarla alay edeceğiniz ortada. Size öyle şeyler yapacağım ki şaşıracaksınız diye fısıldadı. Şimdi arkadaşlar sorularımıza geçiyoruz. Birinci soru. Ormanlar Kralı Aslan'ın yuvası nerededir? İkinci soru. Kralın soytarısı olan hayvan kimdir? Üçüncü soru. Aslanın can sıkıntısını gidermek için tilki ne buluyor? A. Hayvanlar arasında yarışma düzenleme. B. Aslan Kral'a komik hikayeler anlatma. C. Aslan Kral'a şarkı söyleme.
Dördüncü sorumuz. Tilki yarışacak hayvanları nasıl eşleştiriyor? A. Yaşlı olanlarla genç olanları. B. En zayıf ve en güçlü olanları. C. En büyük ve küçük olanları. Beşinci soru. Tilki ile aslanın konuşmalarını duyan hangi hayvandır? A. Kara karga. C. Bilge baykuş. B. Tombul ayı. Ee, arkadaşlar hikayelerime devam etmek mi istiyorsanız kanalıma abone olun. Soruların cevaplarını yorumlarda bekliyorum. Görüşürüz.